Bu da bir diğer madde, Allah Teala'nın hatırını bütün hatırlarının üstünde tutmaktır. Yani Cenab-ı Hakk'ın hatırı nedir? Her şeyin hatırının üstündedir. Yani bugün toplumun en büyük hastalıklarından bir tanesi de bu yani. İnsanları üzmemek için, insanları kırmamak için veya eşini, dostunu, akrabasını kırmamak için her şeyi yapıyor. Allah'ın hatırı, Allah'ın hatırı sonradan gelse de olur diyor yani. Biz Allah'ın hatırını zaten sonradan kazanırız. Adamın şeyi bu, kafa bu. Yani insanların gönlünü alabilmek için Allah'ın hatırını çiğniyor ama diyor ki Allah'ın hatırı zaten orada hazır bekliyor, ben onu alırım. İnsanların hatırına rağmen Allah'ın hatırını çiğniyorsan sen bunda çok ne diyelim hayal kırıklığı yaşarsın. Allah muhafaza etsin. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın rahmet kapısı insana bir anda kapanmaz. Ama kapandığı zaman da açılması nedir? Açılması çok zordur. Açılması çok zordur. Şimdi adam mesela namaza kılmamayı alışkanlık ettiyse hayatında o adama namazı nasıl kıldırtırabiliyorsun? Kılmıyor adam ya. Mümkün değil yani. Cehenneme gideceğini görse de kılmıyor. Çünkü Allah Teala kapıyı kapatmış adama. Bu kapı bize bir anda mı kapanıyor? Bir anda kapanmıyor işte. Allah'ın hatırını her şeye değişe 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 insan ne oluyor? Kalbi kapanıyor yani.